Şimdi bu lahanaya benzer e, Kamboçya'da yetişen bir sebze var. Konja. Soğangillerden ama lahana kadar böyle büyük. Onlar bunun kabuğunu soyuyorlar. Aynı ince ince doğruyorlar. Salatasını yapıp yiyorlar. Mantı makarna gibi yiyorlar, hazırlıyorlar. Hiçbir yan etkisi yok. Koncanın birleşiminde yüzde altmış oranında Glucomannan denen bir madde var. Bir polizakarit. Ne işe yarıyor? Bunun bir gramı bütün bağırsağı böyle streç folyo gibi yayılıyor. Suyla alıyorsunuz. O böyle kabarıyor, büyüyor, şişiyor. Bağırsakta ince bir şerit oluşuyor. Bu ne işe yarıyor? Bağırsaklar besin, besinlerdeki glikozu absorbe edemiyor, ememiyor. Böylece ama kişinin enerjiye ihtiyacı var. Ne olacak? Hazır depolanmış yağları eritiyor. Böylece kişi yavaş yavaş zayıflıyor. Problemsiz. Konja bal kabağı büyüklüğünde, bal kabağına da benzer. Kabuğu soyulduktan sonra zepsesi veya zepse yemeği yapılır veya salatası yapılır. Güneydoğu Asya'da yenir. Hiçbir yan etkisi yok. yüzde altmış oranında glukomanan polizakarit var. Bu polizakarit bir gramı, yani kapsülü içtikten sonra su üstüne su içtiğinizde bağırsaklarda streç folyo gibi yayılır. E, besinlerden, yani bağırsak besinlerdeki glikozu ememez, absorbe edemez. Üzerine böyle kapatır. Halının üstüne nasıl zift döküyorsunuz? Bu da böyle kaplar. Böylece doymuşluk hissi verir ama vücudun enerji ihtiyacı var. Neyle karşılayacak? Hazır depolanan yağları yakmaya başlar. Herhangi bir yan etkisi yok. Tamamen doğal, kimyasal bir şey içermez.